Selamun aleyküm abi. Geçenlerde bir İstanbul'a gittim. Beni bir programa çağırdılar. Oraya vardık, katıldık işte, program başladı. Orada bir tane arkadaşın ilgisini çekti benim yazdığım şiirler, benim hayatım. Yani tuhaf geldi onlara. İlginç, ilginç neyse onlara ilginç geldi. Abi dedi, şu defterine bir bakabilir miyim dedi. Aha kurban elimde bak dedim, şeyle dalgayı ona doğru atlattım şeyle yavaş yavaş. İsimler, şiirlerin ismi görüktü. Orada bir tane kucağında itinen duran bir kadın vardı. Dedi ki bu isimleri okuyunca, la dedi, bu memlekette bütün kadınlara yazmış. Bu adam sapık dedi benden içeri. Dedim ki bak beni kendine çatma. Laflarına dikkat et dedim. Nurseda eşyamın adı. İşte Süreyya falan, Nazmiye filan, Narin Diyarbakır'da öldürülen kız çocuğu, Müslüme Antalya Aksaray arasında öldürülen, tecavüz edip öldürülen kız çocuğu, Derya falan yerde 2 yaşındaki, bunları anlattım, bak beni iyi anla dedi. Beni kokutma dedim. Sonra şeyle ettiler, mola diye kapıya çıktık. Orada bir kadın geldi, dedi ki abi dedi, kusura bakma dedi, o biraz dedi şey yap dedi de dedi. Ya dedim buna nedir sen dedi, yüzündeki şeyler değişmiyor, tepki vermiyor. Buna inme falan mı indi beni görünce, ne ayak dedim. Dedi ki o dedi esnetik. İşte şurası botoks, şurası silikon, şurası ne bileyim ne. He iyi kurban. Bu kadınla bizim aramızda çok büyük bir kültür farkı var. Ben onu anlarım ama onun beni anlaması imkansız. Beni götürdüler bir otele yerleştirdiler. Otelde yatarhana şöyle bir şiir yazdım. Yani bütün bacılardan da özür dilerim. Üstünüze alınmayın. Ama üstüne alınması gereken kadınlar alınsın. He. Bir bakalım kurban neymiş. Ne öyünden haberi var ne de öşükten, pilli bebek gibi botokslu kadınlar. Ne etekten bir haber ne de bezinden, misir koçanı gibi botokslu kadınlar. Süpürge çalamaz sürülür durur, rejim falan yapar gurur ha gurur. Esnetik yaptırmış vaziyet budur, parasına güvenen botokslu kadınlar. Kendini beğenmez, eli beğenmez, Allah'a şirk koştuğunu inan bilemez. Hercai gözleri geri görmez, kafalar karışık botokslu kadınlar. Düğünde cenazede süsle yarışır, bu olmaz dersen çarşı karışır. Kanka olur dükkan dükkan dolaşır, emek katili botokslu kadınlar.
Kendine baktığını evine bakmaz, kocaymış, herifmiş, süsüne takmaz. Sıfırından 90'a kuşuna konmaz. Sizi ayna güzeli, botokslu kadınlar. Ne ağladığı belli ne de güldü, boyayla botoksla duvar ördü. Talih kuşun dişi, şansın güldü. Hayat size güzel, botokslu kadınlar. Kimi kadın pazar altı topluyor, kimisi de botoks yapıp zortluyor. Zalim hayat starasın topluyor. Dünya adil değil, botokslu kadınlar. Haydi ömrüne de bir botoks yaptır. Vallaha billaha kıblesi çaptır. Aydın'ın hesabı ince hesaptır. Siz paranızı yorun, botokslu kadınlar.